Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizler için kanalımızda birbirinden güzel, harika, yepyeni videolar hazırladık. Kanalı 7'nin sevilen dizisi olan Kan Çiçekleri'nden yepyeni görüntüler geldi. Kan Çiçekleri'nin başrol oyuncuları Barış Baktaş ve onun partneri Yağmur Yüksel'den çok güzel kareler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.